İsraf olur. Taklit olur. Her bir canlı kendi özelliğinde, orijinalitesinde geliyor. Aynısından iki defa yapmıyor. Çünkü niye? Sonsuz esma. Sonsuz tecelli edecek. Burada sonsuz tecelliyatı da gösteriyor. Ey kulum, senin yumurtandan veya nutfenden meydana gelen insanlara dikkat et. Hiçbiri birine benzemiyor. Bu yaratma ebediyen olsa yine benzemeyecek. Benim, değil mi? Yani şeyimde, ilmimdeki şekillere, suretlere, özelliklere, güzelliklere bakın ki o da sonsuz. Bitmiyor. Ben bitiriyorum diyor Allah. Ebediyet bana mahsustur. Siz benim müsaademle ebedisiniz. Kendi yapınızda buna müsaade, çünkü dünya buna kifayet etmez. Şimdi burayı herhalde ifade edebildik. Peki onlar da bu özelliği alıyorlar. Hayretli bir hummalı faaliyetle Allah'ın kendisinde göstereceği o bayrağı, o filamayı dalgalandırma, o ismanın hakkını verme adına yarışa giriyorlar. Acayip bir şekilde. Alem benim olmalı. İstidatlarındaki o duayı, kabiliyetlerindeki o özelliği fiile çıkartmak için acayip bir faaliyet var. Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Evet, sizin o niyetleriniz benim ilmimde mevcuttur. Allamul Guyub olarak niyetinizi biliyorum. Size serbestiyet versem bir nevdeyi, bir fert bile cihanı ihate eder. Hatta bu cihan fani olmasa ebediyen varlığını devam ettirir. O esmamın güzelliğini şaşalı bir şekilde gösterir. Fakat benim muradım tek tip, tek şekil, tek özellik değildir. Çoktur. Onun da sonsuza kadar açılım olacaktır. Dünyada dar. Bu dar dünyada bu neticeyi alabilmem için herkese bir alan, bir zaman, bir mekan, bir ömür vermişim. Orada yaşayıp gideceksiniz. Başkasının alanına girip onun alanını daraltmayacaksınız diyor. Daraltın, ekolojik dengeyle yıkarım. Hayattan alırım. Müsbet hareket edeceksiniz. Etmiyorlar mı? Bakın yıldızlara ve gezegenlere. Küçüklü büyüklü kardeş kardeş yaşıyorlar. O ona tecavüz etmiyor, o da saklanıp bir yere gitmiyor. Bu gezegenler güneşle beraber değil miydi? Öyle değil mi? Güneş diyor mu? Gel siz bizden berabersiniz. Yani Saddam'ın Kuveyt'e girdiği gibi. Sen niye benden ayrıldın ki? Gel bakayım yanıma. Cazibe gücü var. Kontrol edilmese çeker. Hepimizi yakar. Disiplinden çıkıyor mu? Çıkmıyor. Ekoloji onları kardeş kardeş yaşatıyor. İrili ufaklı.
Dünyanın günü bir gün, güneşin günü bir ay. Şems-i Şumus'un günü 50.000 yıl. Güneş kafa tutsa var ya, bütün garibanları çeker kendine yok eder. Bak disiplin. Nebatat da öyle. Kabiliyet, istidat lisanı yapılan duayı kabul etmiş. Müsaade etse alemi her tarafını dolduracaklar. Evet, müminin niyet amelinden hayırlıdır. Bunların da niyet amelinden hayırlı. O niyete göre adım atsalar yok mu? Amel harap edecek ortalığı. Niyetiniz bence makbuldür ama amelen müsaade yoktur. Anlaşılıyor mu? Hayvanlar da böyle. Bir balık 1 milyon yumurta yumurtluyor. Müsaade etse Cenab-ı Hak bütün deniz tek bir balığın nesli olur. Bir balığın bak, o nevin de değil. Başkasına hayat hakkı yok. Allah bu niyetlerini kabul etmiş. İstidatlı lisanı yapılan dualar makbuldür. Geriye dönmez. Ama bu denizler, bu ummanlar buna kifayet etmez. Herkes nöbetini yapıp gidecek. Binlerce çeşit balıklar benim Esma-i Hüsna'mı orada gösterecekler. Her birisinin bir hakikati vardır. Tek tek tecelliyata razı değilim. Uyun hududa girin. Başını çıkaranları eziyor. Bak balinaları korumaya alıyoruz. Hamsilere düşün niye? Güçlüler, canavarlar. Her yer benim olsun diyor. Allah hayır o da yaşayacak diyor. Bakın o çınarların altında ot yok. Yonca bitmez. Çimen niye? Güneşi gölgeliyor. Canavar. Bırakmıyor ki aşağı ışık gelsin de o da nemalansın. Ya biz kimleri korumaya alıyoruz? Çınarları. Çimenleri düşünmüyoruz. Bak kadere bak kadere. Şimdi bir yere geleceğim buradan. Buraya eğer iyi anlayabilirsek. Evet. Veçi arzı istila ve tasallut etmek niyetindedir ki, peki bu niyet nereden geliyor? Arzı kendisine ve zürriyetine has ve halis bir mescit yapmakla ya Rabbi bir tek burada ben ibadet edeceğim diyor. Benim neslim niye? Mescit bana ait. O da ibadeti, onun da ibadeti kendine göre. Onda var, o da var. Kardeş kardeş geçinin. Yok, mescidi ben dolduracağım. Benim tarzım. Cenab-ı Hak o tarzı küçültüyor. Onu bazen kenara atıp ihtilafa sokuyor, birbirine düşürtüyor. Gel sen de yaşa diyor. Mescitte herkes abd, herkes ubudiyetini sergileyecek. Herkes için kifayetli ama alanınızdan çıkıp başkasına zarar vermeyeceksiniz. Mescit yapmak, Fatır Hakim'in Esma-i Hüsna'sını izhar ile Halik'ine gayrimütenahi bir ibadette bulunsun. Zaten o istat var. Ama o istatın dünyada tezahürü namümkün olacağından dolayı Cenab-ı Hak o duayı kabul etmiş. Bak ne güzel bir şey. Artık hırsa lüzum yok. Bıraksam alem istila edecek. Kabul ettim. İstila etmiş gibi kabul ettim. Daha ne diyorsun? Bırak o da yaşasın. Bundan öte de onun hayatını engelledi mi? Tokadı hak ediyor.
Kendini Allah'a ispat etmek için davan neydi? Her taraf benim olsun. Müsaade etsem olacak. Ama iradem buna uygun değildir. Evet, kuşların, balıkların, karıncaların yumurtalarında, dikkat edin mesela. Bir tavuk kaç yumurta yumurta? Hepsi tavuk olsa bunların başka bir canlıya yer kalmaz ya. Evet. Karıncaların yumurtalarında, eşcar ve sebzevatın semeratında, şecerli ağaçların çekirdeklerine bakın. Mısırın tanelerine, narın tanelerine bakın arkadaşlar. Her biri bir nar olsa biz lahanayı, domatesi, patlıcanı nereye dikeceğiz? Nasıl istifade ederiz? Bir nardan ne çıkar? Esma-i İlahiye tek tip tecelli edecek. Allah'ın muradı bütün esmanın tecelliyatı. Onları kim dalgalandıracak? Bayraklaştıracak? Onlar da olursa yer darlığı. Niye yer darlığı? Kendiniz bana beğendirmek mi istiyorsunuz? Evet. Duanızı kabul ettim. Değil mi? Bütün dünyayı ihata etmiş, fethetmiş gibi kabul ettim. Geçinin birbirinizle. Şimdi cemaatlerde olaya böyle baksa, şimdi gelelim bize, bak buradan nereye geçiyoruz. Bunlarda bu özellik var da insanda yok mu? Her cemaat, her cemiyet, her mezhep, her camia nedir? Her insan benden olsun. Benim mensubum olsun. Benim üyem olsun. Öyle değil mi arkadaşlar? Partiler öyle demiyor mu? Bak. Ama Allah'ın muradı tek tip görünmek değil. A cemaati de, B cemaati de, A partisi de, B partisi de, hatta muhalefet de, hatta şeytanın ordusuna da yaşama hakkı var. İmtihan. Onu bile yok edemezsin. Yok ettin mi Cenab-ı Hakk'ın mudil. Dalalete götüren ismi tecellisiz kalır. İmtihan olmaz. Allah öyle yaratmış, incelir kopmaz. Her taraf kafir olsa, inansız olsa, Müslüman kalmasa o da olmaz. Allah'ın hadi, yani hidayete götüren ismi karşılıksız kalır. Ona da razı olmaz. Bu galebe nöbeti gibidir. Bazen o bazen. Dünyanın düzenini böyle kurmuş. Şeytanı yok etmiyor. Hakikat bozulmasın diye. Ona mühlet veriyor. En uzun ömrü de ona veriyor. Şeytandan uzun ömürlü kim var? Hiç. Niye? O olmasa bura olmaz. O olmasa bura olmaz. İmtihan olmaz. Kalite olmaz. Başarı olmaz. Muvaffakiyet olmaz.
Evet, eşcer ve sebzevatın semeratında ve o semeratın tohumlarındaki ifrat derecesini bulan kesret çok çok yaratıyor. O yaratmaya bakanlar korkuyorlar. Ya Rabbi, bunlar dengelenmezse, bunlar önlenmezse, senin kudret kader planında bunlara tahdit getirilmezse vay bizim halimize. İnsanın her belinden gelen sudan çocuk olsa ne olacak bizim halimiz yahu? Kaç kardeşsiniz ya? 3, 5, 10. Bak dikkat edin. Buna rağmen gene dünya tahammül edemiyor ya. 8 milyar olmuşuz. Bir de her biri bir insan olsaydı bittik biz abi. Oraya da denge koyun. Müsaade ettiği kadar insan oluyor. Evet, bu o vaziyeti tenvire kafidir. Tenvir eder. Lakin alem-i şehadetin darlığına bak şimdi. Bütün bunlar bu sergide nazara verilecek ya. Bir resmi geçit yapılacak. Her bir canlı mukadderatını burada yaşayacak. Orada ebedi olacak. Bura ne olacak? Her zaman devir daim olacak. Ve çok varlıklar gelecek. Sayamayacağımız kadar özellikte ve güzellikte. Her biri orijinal yalnız başına ilk defa gelecek, daha gelmeyecek. Sistemi böyle kurmuş. İşte diyor alem-i şehadetin darlığına ve müstakbel ibadetlerin, o yaratılan varlıkların, nebatatın, hayvanatın ve insanların niyet ve düşünceleri, mahiyetlerindeki dünyayı istila etme gücü, takatı, yeteneği Allamul Guyub'un ilminde mevcut olduğundan, evet bıraksam o işi yaparsınız, o istatüste ben verdim o yeteneği ama muradım burada yok. Burada gerçekleştiremeyeceksiniz. Mesul de değilsiniz. Hırs gösterme onun için. Her taraf benim olsun diye. Herkes beni dinlesin diye tarafgirlik yapma. He? Bundan mesul değilsin. Müsbet hareket et. Tebliğini yap, gelen gelsin, gelmeyeni tahkir etme, hakaret etme, başkasının vitrini kirletme, başka cemaatin, cemiyetin aleyhinde konuşma, gıybetini etme. Sende öyle bir niyet var ki müsaade etsem alem hep benden olsun dersin. Zaten kabul ettim. Neye uğraşıyorsun? Bu hırs niye? Hırs niye? Allah'ın rızasını, davasını umum aleme yaymaktan ziyade. Ve o dua zaten kabul olmuş. Ben bunu bile bile niye geçimsizim? Niye gıybet ediyorum? Niye kardeşimin dedikodusunu yapıyorum? Öbür camianın, cemaatin, meşreplerin, mesleklerin. He? Bölüşemediğim bir alan var. O da siyaset ve menfaattir. Tamam mı arkadaşlar? Bizim yer darlığımız, çekememezliğimiz, gıybetimiz, perişaniyetimiz nereden geliyor? Bu alandan değil. Allah bunu zaten kabul etmiş.
Gücünün yettiğini yap, yetmediğini var, ben onu kabul ettim diyor. Ama sen bu hırsı hala devam ettiriyorsan burada rızadan ziyade, hizmetten ziyade, davayı tekemmül ettirmekten ziyade başka bir amaç var. Sizin birbirinizin ayağının basılmasına, birbirinizi etkilemeye, engellemeye sebep veren alan rıza değil. Rıza ummandır, geniştir, sonsuzdur. Herkese kifayet eder. Ama dar olan nedir? Menfaattir, makamdır. Sizi çatıştıran budur. O da nefsanidir. O imtihanınız. Bakın size bir şey sorayım. Ders bitiyor, az kaldı. Hanifiler ve Şafiler. Burada Şafii var mı? Hanifi vardır değil mi? Tamam. Siz Hanifilerle Şafilerin bakın herhangi bir gıybetini, dedikodusunu, hasedini, kinini, husumetini duymuş musunuz karşılıklı? Soruyorum ben size Allah için ya. Ne diyorsun Bekir Hocam? Yok değil mi? Yok, hakikaten yok. Bak dikkat. Şimdi mezhepler mi daha önemli, cemaatler mi? Mezhepler. Cemaatler mezhebe tabidir. Mezhepler mi daha eski, cemaatler mi? Kadim. Mezhepler. Hangisi daha tabisi, yani uyanı gideni çoktur? Gene mezhepler. Hem bu kadar yelpazeleri geniş, hem bu kadar önemli, hem de bu kadar mukaddem olmakla beraber tarih boyu bir Hanefi ile Şafii'nin ben mücadelesini, gıybetini, dedikodusunu çekememezliğini görmemişim. He? Gel cemaatlere. Yok, daha yeni kuruldunuz. Kaç yıllık mazini kaça bölündünüz ya? Bu çekememezlik niye abi ya? Allah Allah. Mezheple kıyaslasak, değil mi? Halimiz ortada işte. Mezheplerin şu muhabbeti, uhuvveti, samimiyeti niye cemaatlerimizde yok? Aynı mensubu, aynı boyunduruğu taşıyan, aynı davaya hizmet edenler mezhep olarak ayrılıyor. O onu tahkir ediyor, o ona zarar veriyor. Aleyhte konuşuyor, gıybet dedikodu, gürültü buralarda oluyor. Orada niye yok? Hizmet sonra da hizmet ediyor işte. Hanefiler hizmet etmiyor mu? Fıkhımızı neye göre, itikadımızı neye göre düzenliyoruz ya? İmam-ı Azam'a göre bak. Mezhep diyoruz. Niye? Hanefiler ve Şafiler siyaset ticaret alanlarına girmediği için. Mehmet abi. Hanifilerin de okulları olsa, alışveriş merkezleri olsa, mecmuaları olsa, sosyal medyalar olsa, bakın şimdi. Partileri olsa, ticaretler olsa seyreyle gümbürtüyü abi. Kıyamet kopar.
Onun için Üstad demiş, Kur'an bizi siyasetten men etmiştir. Davaya hizmet mi edeceksin? Siyaset yapamazsın. Siyaset makam mücadelesi demektir. Rey vermek siyaset değildir. Rey almak siyasettir. Bir partizan gibi çalışamazsın. Niye? Senin ortaya koyduğun dava cihan şumuldür. Bak şu ders cihan şumuldür. 13 Euzu billahi mineşşeytani ve siyaset. Şeytandan ve siyasetten Allah'a sığınırım. Bak ne güzel ders dinliyoruz. Peki ben burada siyaset yapsam seyreyle gümbürtüye abi. Hava gider, kuvvet gider. Niye? Şeytan girdi aramıza. Mahvedecek bizi. İki menfaat. Menfaatı maddiyeden gelen rekabet. İki kardeşin ihlasını kırarsa, iki cemiyetin, iki toplumun, iki meşrebin haydaydı kırar. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Elimizden geldiği kadar bu iki alana temas etmeyeceğiz. Cemaatse cemaatliğimizi yapacağız. Cemaat olarak ticaret, cemaat olarak siyaset haram. Bak Ehli Beyt'e, dünya en çirkin yüzünü nerede gösterdi? Siyasette. Buyurun. Hazreti Hasan radıyallahu anh karşıya karşıya gelmiş iki orduyu siyaseti teslim etmekle ne yaptı? Barıştırdı. Efendimiz onun boynunu öptü. Bu evladım mücadeleye ramak kalmış iki camiayı ne yapacak? Barıştıracak diyor. Amül cema diye değil mi? Bunu öyle unutmadıysam tarihte bir vaka, cemaatlerin barışı. Hasan Efendimiz yapmıştır bu. Hüseyin Efendimiz onun gibi yapmadı. O siyasete dolu dizgin girdi. Ne gariptir ki arkasından 72 kişi götürdü. Sevme bu mudur ya? Peygamber torununa itibar bu mudur ya? İnsanlar böyle işte. İçinde bir sahabe bile yok. Bu taraftalar yapma ya Hüseyin, gitme ya Hüseyin yalvardılar. Ehli Beyt'e saltanat yaramaz. Allah sizi manevi hizmetler için yaratmış. Siyasete temas etme. Elmas gibi hakikaten şişe mertebesine düşürme. Cenab-ı Hak dünyayı öyle kötü gösterdi ki, değil mi? Kadınlarla bir kişi hariç hepsi ciğersuz hadiseyle şehadet şerbetini içti gitti. Onun için üstadımız buyurur ki nur talebeleri manevi al, maddi ale yasak. Efendim neslinden gelenler o alana girmemiş. Hükümetle temas etmemeye gayret göstermişler. Niye? Yasak var.
Kur'an bizi siyasetten men etmiştirken maddi al zaten men. Manevi al onların davasını. Hasebi al var. Biz bak ne yapıyoruz? İslam davası Risale-i Nur diyoruz. Tüm insanlığın buna ihtiyacı var. Ben bunu bir alana sıkıştırmakla küçültmeye hakkım yok ki. Mahrumiyete gider insanlar. Kader de bana tokat vurur. Evet, bitiyor dersimiz. Lakin alem-i şehadetin darlığına ve müstakbel ibadetlerin Allamul Guyub'un ilminde mevcut olduğuna binaen, bak bura çok önemli. Niyetten fiile henüz çıkmayan onların ibadetleri kabul edilmiştir. Müminin niyet amelinden ha işte burada. Kulum niyetini biliyorum. Tamam. Sen bu gayretle, bu cihetle, bu mücadeleyle elinden gelse tüm İstanbul'u arkana takacaksın. Ama diğerlerinin de yaşama hakkı var kulum. Ne olur? Müsbet hareket et. Kendi vitrini güzelleştir. İlle benim olsunlar, benim camiama gelsinler diye adamların aleyhinde konuşma. Konuştuğundan o kuvveti kırmış olursun. Ben seni cezalandır. Vitrin de elinden alırım. Nitekim o alanlara girmek bizi tokata müstahak ediyor. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.